Bir tane döneyim, siz sırttan çabuk çıkıyoruz. Ben güneye bir döneyim. Gelen kuşları görürüm en azından. Hacım biraz ağır gidin hacım. Ben şu karşı güneye dönüp sizden gelenleri en azından görürüm nereye gittiğini. Tavşan vurdum.
Düştü. Düştü. Aldım bir tane. Vurdum. Bir tane tek kalktı. Yalnız yürümeyin de şunu alayım da öyle yürüyeyim. Hep beraber yürüyek. Senin buraya düştü de nereye düştü lan? Çok kötü yere düştü ya. Aşağı mı düştü, buraya mı düştü? Buradan mı kaldı? Yok o gitti. Tek bir tane daha. Tek git tek. Bir tane gördüm ben de. Yalnız hep beraber yürürsek daha iyi. Şunu bir alak da. Ya kötü düştü, düştüğü yere bak hele ya. He lan tam şu şu sırtta bir yere düştü. Üçüncü sıkmama tamamen bıraktı gene. He. Bulamadım daha ya.
Nereye düşmedi o ya. Bak sen oraya giyebilirsin abi, ben gördüm.
Abi bu tam kayalık ama ya. Şu sırtlara bir bakayım.
Buralarda yok Selim. Bu aşağı şu viraj dönerken düştü. Yok abi bulamadım ya. Ya net düş, net düştü ya. Net düştü de aşağı kayanın altına mı düştü? Ota mı düştü? Tam kötü yere düşmüş ya. Tek kalktı. Buraya düşmedi mi diyorsun? Aşağı gelmedi mi?
Aşağı gelmedi abi, ben gördüm. Yukarıda bir yerde kaldı çünkü.
İkinciyi sıktım, vurdum. Şöyle havadaydı, bir diğer sıktım düştü.
Gördün mü düştüğünü?
Buralarda değil Selim ha. Zaten ben şu ağacın oradan bir yerden sıktım. Şuradan bir yerden kalktı bu. O uca yakın yere düştü Selim o da. Çünkü hani gelirken de ben şeyle geldim. Hani düştüğü yere direkt gördüm ki. Abi tam virajı, şu virajı dönerken düştü şuraya bir yere.
Burada bir yerde abi.
Ya şey düştü öyle. Hani ikinci de vurdum. Şöyle kanat çırpıyordu, havalanıyordu. Bir daha sıktım düştü.
Aşağıya düşmesin.
İşte aşağıda düşmüş olabilir yani.
Aşağı düşmedi.
Düşmedi mi?
Ben gördüm abi. O şurada bir yerde.
Şeyin arasına girer mi Ardıcın?
Ver tabii.
Aşağı düşmesi imkansız çünkü ben derenin ucundaydım.
Ha sen görmedin ya.
Ha, kanat kırıysa.
Yok o kanat iki, üçüncü sıkma bıraktı kendini. İkiyi sıktım şöyle, aynı geçen hafta senin oldu ya. Aynı onun gibi şöyle kanadını çırpıyordu. Bir diğer sıktım düştü.
Hacı Ahmet abi şuraya bakalım.
O buraya kadar da gelmedi de. Bak bir araba daha geldi, onlarla sohbet ediyor. Bak bir araba daha getirmişler.
Kaç tane uçtu abi?
Tek uçtu. Bunu vurduktan sonra bir de hacının oradan uçtu tek bir tane.
Ben iki tane uçtuğunu gördüm.
Ben bir tanesine gördüm. Ben birine sıktım. Ya keklikler önümüzde yalnız. Gideceğiz hacım, hemen arkası ya. Gidek gidek.
Bunlara koymuyor seyircilere.
He he tabii bunlara. Senin buraya da gelmedi bu kuş ya.
Bunlara
Hangi nereye? Ya oraya buradan gidersek gene oraya ineriz. Önüm, biz buraya çevirdiğimiz iyi oldu. Oraya gene dönerik senin dediğin yere. Ha.
Allah Allah.
Oraya daha gideriz.
Ben de gördüm düştüğünü ya.
Yok hacı şey.
Şöyle yere indiğini gördüm.
Yere. Bak ben iki havada kanat çırpıyordu. İkiyi sıktım. Üçüncüyü sıkınca bıraktı kendini.
Abi dereye bakalım.
Hadi ben şu şeyin otun içine ineceğim bir tane.
Ama dereye düşmedi. Ha şöyle yere çarpıp sektiyse bilmem.
Al. Abi bak şu çark.
Sekse bile kayalara düşer.
Yok. Çark. Sekecek durum yoktu, havada süzülüyordu. Askıdaydı.
Bak ben şuradan gördüm.
Kuşu.
He. Düştüğünü gördüm, böyle sekti. Ben dedim ki ha Kerem abinin önünde dedim.
Ya ben geldim tam buraydı işte bak şu ben şuralara bir yere düşmüştür diye hesapladım. Burada yok. Yok. Aşağıya bakacağım artık ben. Siz buralara ben şu aşağıya denen şeyin içine bir bakayım da. Bari kalmasın yazık ya.
Görüyor musun? Bir tane köpeğimiz olsaydı.
Ya şunu alır işte. Tüh. Ha hacım bak. Dur abi ben şuraya bir tane. Şu yukarıdan bir tane bir bakayım. İşte her seferinde bunu yaşıyoruz ya. Vurduk bulamadık. Vurduk bulamıyor.
Yine de aynı şeyi yap.
Ha. Abi şu kardeşin kayası nasıl bulacaksın ki? Bu kuş düştü ya. Hacım düştü, iyi düştü de.
Ben de gördüm.
Yukarıda yok Selim o keklik. İndiyse buraya indi abi. Tüh.
Yaşlarımızda bulamazsak ne yapacağız ya?
Yürüyeceğiz, başka yolu yok abi. Ha. Tüyüsünü müyüsünü bulsak. Şimdi bak ikinciyi sıktım. Kafadan mallı şöyle dikledi, havaya doğru diklerken bir daha sıktım, bıraktı kendine.